Herkese yepyeni bir videoyla merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yorumlarda çok gördüğüm bir olay üzerine konuşacağım arkadaşlar. Bugün sizlerle konuşacağımız olay okçudaki old takıların ne olması gerektiği. Bunlar üzerine takipçilerim birbirine giriyor yorumlarda. Görüyorum bunu. İşte old Agility takmış, işte old Belt of Dex takmış, işte onun elf belt olması lazım, olmaz böyle şöyle falan derken ortalık arkadaşlar birbirine girdi. Ben de şöyle bir herkesi bir sakinleştireyim öncelikle. Arkadaşlar yorumlarda birbirinize girmenize gerek yok. Hiç gerek yok. Çünkü gerçekten bu olaya bir el atayım dedim. Bu olay değişebilen bir olay. Bakın şimdi şöyle bir şey var. Birincisi en önemli olay. Sen CZ'de ya da Andrim'de mi farm yapıyorsun yoksa Eslant veya EMC'de mi farm yapıyorsun? Bakın arkadaşlar bu olayı öncelikle nitelikli analiz etmemiz lazım. Şimdi sen eğer CZ Andrim'de farm yapıyorsan senin defansa, resistansa ihtiyacın var. Eslant'ta farm yapıyorsan senin defansa falan o kadar fazla ihtiyacın yok. Ha, ne olur defansın olsa ekstra güzel olur mu? Olur tabii ki. Pottan kısarsın ama atağın az kalır bu sefer. Şimdi arkadaşlar oyunda atak var, defans var değil mi? İkisinden birini tercih etmek zorundayız. Neye göre etmek zorundayız? İşte bu yapacağımız farm slotu ya da yapacağımız farm slotları genel olarak, yani savaş bölgesi veya savaşsız bölgede yapacağımız slotlara göre bunu ayırmamız lazım. Bu sadece old takıya göre değil, üstümüzdeki kıyafetlere göre değişir. Şimdi ben 53 level'ım. Andrim'e gitsem 7 FPS sette ne yaparlar arkadaşlar bana, bir düşünün yani. Mecbur ne yapacağım bunları? Mesela 8 FPS setle bile Andrim'e çok zor altarda. En az 8 set lazım. Defans lazım size. En önemlisi. O yüzden şimdi arkadaşlar birincisi bir şeyleri sorarken öncelikle bir şeyleri yaparken bir bunun ayrımına varalım. Mesela bana soruyorsunuz abi farm yapacağım 50 ile 55 level arası en güzel şey slot. Arkadaş derim ki Andrim troll. Yani bunu sorarken hangi haritada olduğunu belirtirseniz, hangi itemlere sahip olduğunuzu belirtirseniz, bu çünkü değişen bir şey. Değişkenlik gösteren bir şey. Şimdi mesela 7 IB çok kötü bir item arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Buna göre bunları öncelikle bunu bir algılayalım. Bu çerçevede ilerleyeceğiz çünkü videonun devamı bu şekilde olacak. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben şöyle bir tablo oluşturdum. PK alanları veya PK alanı olmayan EMC, Esnaf ve Maradon'daki farm slotları hakkında. Şimdi normalde biliyorsunuz ki yüzüklerden başlayalım. Yüzüklerde şüphesiz ki, tartışmasız ki Asas'ın takısı roldür abi. Yani bu yıllardan beri böyledir. Pontus Ring'miş, Ararat'mış bilmem, ben arkadaşlar onlar anlamam. Asas'ın takısı roldür abi. Rol neden rol? Abi bak rol gerçekten old ring Zaten alabilirseniz ancak artı şeyini alırsınız. Büyük ihtimal artı 1'i bile artı X çok pahalı. Benim böyle farmer takipçim için konuşuyorum. Abi old rol şu an 37-35 M falan altarda, çok pahalı zaten. Ama yani verdiği özellikler 50 defans, 7 dex, 50 HP, health 7. Yani müthiş bir takı arkadaşlar. Resistansına kadar, light resistansına kadar veren müthiş bir takı. Tamam, çok iyi. Harbiden bunu PK alanlarında takmakta zorundasınız arkadaşlar. Old rolünüz yoksa sıkıntı. Hele hele CZ'ye gidiyorsanız. Hadi Andrim'de belki Old Elf Ring sizi kurtarır, fiyat performanstır ama abi old rol şart. Yüzükte old rol olacak abi. Old rolünü takacaksın. Kesinlikle bunun tartışmasını arkadaşlar kimseyle yapmıyorum. Yok FOV 3'müş falanmış falan. Bak fiyat performans olarak demiyorum. Rol en iyi takısıdır Asas'ın diyorum. Konuyu kapatıyorum abi. Hey, katılmayan varsa yorumlarda belirsin tabii ki ama abi rol yani bu Priest'te bile rol takıyorlar insanlar. Arkadaşlar direkt old yapıp iki tane yapabilirsiniz old rolü. Ama eğer benim gibi böyle ezik farm yapıyorsanız, EMC'de takılıyorsanız, esnafta çöp slot farmlıyorsanız Allah aşkına şuna 35M vermeye ne gerek var? Bir de giydin mi çıkaramıyorsun arkadaş, lanet bir şey zaten. Giydin mi çıkaramıyorsun. Gerek yok. Arkadaşlar bunu almanıza hiç gerek yok. Ben dediğim gibi eğer savaş alanı olmayan bir yerde farm yapıyorsanız Old Elf Ring sizin işinizi görür. Gerçekten bak 4M'e bile bulursun. Buykur'u 3M'den alırsın şu takıyı 6M. Şuraya çiçek gibi takarsın abi. 10 dex bonusla gezersin. Üzerine de Magic Poison Resistance'ı sana kar kalır. He bunlar bir işe yarar mı? Yok. Ama ne olur kardinal keserken Poison'la Magic Resistance da işte işine yaramış olur. Bu kadar basit. Hani yüzükler bu şekilde arkadaşlar. Onun haricindeki yüzükleri ben beğenmiyorum. Söyleyeceğiniz yüzükler vardır illaki ama buraya arkadaşlar dediğim gibi ya old rol ya da old elf ring takabilirsiniz. Birini old birini elf ring yaparsanız da bence bir işe yaramaz. İkisini aynı takın yani yüzüklerin. Küpelerde öyle demeyeceğim büyük ihtimal ama yüzüklerde benim görüşüm bu şekilde. Şimdi arkadaşlar gelelim belt'e. Belt'te arkadaşlar gerçekten isterseniz CZ Andrim'de, isterseniz de EMC'de farm yapın. Fark etmez. Hiçbir şekilde fark etmez. Buradaki belt'in mutlak mertebe Old Elf Belt olması lazım. Ben şimdi Belt of... Abi sen niye Belt of Dex takıyorsun diyen olacaktır. Eski videoları izleyen arkadaşlar bilir. Bunu biz düşürdük. MS'den düşürdük. Taktık direkt. O yüzden aslında bu da fena değil. 8 Dex 50 HP veriyor. Yani old takılar içerisinde fena da olmayan bir takı ama yani Ama Old Elf Belt'in özelliklerine bakacak olursak arkadaşlar 30 defans veriyor. Gerçekten çok yüksek defansı. 10 dex veriyor. Muhteşem. Yani bunu isterseniz EMC farmında, isterseniz de savaş alanlarındaki CZ farmında kullanabilirsiniz bence kesinlikle. Benim naçizane önerim Old Elf Belt'tir. Zaten ucuzdur da arkadaşlar. Çok pahalı bir takı değildir Old Roll gibi. Roll en pahalısı zaten. Ve kesinlikle bunu kullanın. Bir de arkadaşlar bu Old Elf Belt'in konuşamadım. Increase Attack Power by %20. Increase Dodge Rate by %20. Bunlar hani bu dodge'lama olayları. Hani PK'da mesela birisi de spike vuruyor. Bunun spike'ını sektirme olasılığını %20 oranda arttırıyor. Bunlar çalışıyor mu çalışmıyor mu hakkında çok büyük hurafeler var. Hatta buradan Agito kardeşime de selam söyleyeyim. Agito da bununla ilgili bir video yapmıştı sanırım. 100 tane spike falan atmıştı. O videoyu da izlemenizi bence tavsiye ederim. Tabii bununla ilgili çok fazla hurafe var arkadaşlar. Bunlara cevap vermek bizim görevimiz değil. Bizim görevimiz farm. Bunlara cevap verecek olan Agito gibi yayıncılardır. Onların videolarını izleyerek biz de bu sorulara cevap aramaktayız. Şimdi arkadaşlar Old Elf Belt konusunda kesinlikle şeyiz. Hem PK alanlarında hem de dediğim gibi Esnaf'ta kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Şimdi gelelim neck'e. Arkadaşlar burası gerçekten çok önemli. Gerçekten Old Agility Neck dediğimiz, yani Amulet of Dex'in, Amulet of Dex'tir normalde bu. İsmi Old olunca değişiyor bazı takıların. Ve bazı takılarda hatalar var. Mesela bakın burada Belt of Dex yazıyor ama altında Old Agility Belt yazıyor. Yani bu Belt of Dex değil, Old takı bu. Aslında altında Old olduğu gösteriliyor. Bunun da Entity'ye söyleyelim. Bunun da fixlenmesini istiyoruz kesinlikle. Bazı arkadaşlar bunun hala artı sıfır takı olduğunu falan düşünüyor. Oyun şeyinden dolayı. Yanlış yani. Hani onu da buradan gösterelim sizlere. Demek istediğimi umarım anladınız. Altta yazan açıklamayı okursanız bunun old takı olduğunu anlarsınız arkadaşlar. Evet, geçelim. Arkadaşlar Old Agility Neck Old bunu size şöyle göstereyim. Amulet of Dex'in Amulet of Dex nerede? Amulet of Dex. Evet. Artı 0 Amulet of Dex ile aynı özelliklere sahip bir takı. Dex oranı fişek gibi abi. 15 Dex veriyor. Vallahi bak yani harbiden giyebileceğiniz, bakın Esnaf'ta ya da EMC'de savaş alanda farm yapmıyorsanız takabileceğiniz müthiş bir takı yani. Tak abi. Dex fırlasın uçsun yani. 15 Dex veriyor. Tek takı 15 Dex veriyor. Siz düşünün yani. Çok güzel. Harbiden güzel. Ama abi sen bunu gidip bence CZ'de falan takamazsın. Sıkıntı olur. Takarsın da tek yersin arkadaş. Yani bu kadar basit. Old Priest Pendant'a bakalım arkadaşlar. Old Priest Pendant'ta 20 defans, 5 STR, 10 Dex, 100 MP, resistanslardan int bonus, en önemlisi int bonus sizin mananızı arttırır. Minör çekmeniz böyle tık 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 kaçarken daha rahat olur. Okçudayken hani. Bakın arkadaşlar burada da PK alanlarında kesinlikle Old Priest Pendant takmanızı tavsiye ederim. Bence Priest Pendant'ın artı 3'ü de muhteşem bir takıdır. Muhteşem.
Çok iyi. Yani bilmiyorum, benim nacizane görüşüm Old Agility Neck biraz Eslant farmı için arkadaşlar. Bu takıda kesinlikle ve kesinlikle abicim PK alanının takısıdır. Bitti. Ondan sonra arkadaşlar gelelim necklere. Earning'lere, özür diliyorum. Earning'lerde de arkadaşlar ben PK alanlarında şimdi iki tane biliyorsunuz ki bu da tartışmalı bir konu. Old Elf Metal diye bir takımız var. Bir de Old Silver diye bir takımız var. Arkadaşlar zaten başka da yapan hani böyle farmda kullanılan bir takı yok. Şimdi gelelim ikisini karşılaştıralım. Şimdi arkadaşlar Elf Metal 20 defans veriyor. Birincisi Silver'dan 2 kat daha fazla bu. HP bonus veriyor. Üzerinde Silver'da 3 tane dex fazla veriyor. Onun haricinde başka bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bakın gerçekten burası çok önemli. PK alanlarında mı yoksa bunu CZ'de mi kullanacağınız değişir. Şimdi ben PK alanlarında bunu duallemek yerine bir tane Elf Metal bir tane de Silver almanızı her zaman tavsiye ederim arkadaşlar. Buradan hem 10 defansı kapatırsınız. Buradan da Dex'i kapatırsınız biraz. Bunları böyle dengede tutmak için bir tane bundan bir tane bundan almanızı tavsiye ederim her zaman. Ama EMC'de farm yapıyorsanız arkadaşlar zaten buna gerek yok. Alın bunu, vur patlasın çal oynasın yani. Vur Dex'i. Çalı full Dex yapmaya çalış. Full Dex yapmaya çalış. Ben neden bunları almadım hala? Abi pahalı, gerek yok. Şimdi 2 Dex artacak değil mi şunu aldığımda? 10 defanstan 20'şer artacak. Bak şunu tak, 6 Dex bonus veriyor. Yani EMC'de ya da Estant'ta farm yapıyorsan ne gerek var yani? Hani bunun yerine FP setimi tamamlarım. 12 Dex'ten tamamlarım yani bunu. Hani arkadaşlar bunlara da dikkat edin. Şimdi gidip de ya Old EM'ye de bence para vermeyin yani. Ya da Old Silver Earning'e. Bunun artı 8'i ağaçlardan düşüyor ya. Hani böyle ağaç kesiyorsunuz boss. Onlardan düşüyor. Bakın hatta gidelim gösterelim. Onu da gösterelim sizlere. Videoyu şekilde kapatalım. Bak abi şuraya Kalluga'ya geliyorsun. Bak şunlardan kesiyorsunuz abi. İçinden bunun artı 8'i düşüyor. Sadece 10 defans eksik oluyor Old Silver Earning'den. Gerçekten bunu bu şekilde bence kullanmak en mantıklısı. Ben uğraşmadım, düşürmedim ama düşürmem, bugün yarın düşürürüm. Yani arkadaşlar old takı önerilerim de bu şekilde. Sürekli soruluyor. Hangisi en iyi abi? Hangisi en iyi abi? Şunu tak abi. Yok abi o pahalı, bunu takmak daha mantıklı, şu bu. Bunların hepsini arkadaşlar bu şekilde çözüm bulmuş olduk diyorum ve videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya da bir like'ınızı alırım bu arada diyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.